Türkiye'de iktidar partisi atanmayan öğretmenlere atanamayan öğretmenler diyor ve maalesef bu tanımlamayı yaygın olarak herkesin terminolojisine sokmuş durumdaydılar. Biz uzun süredir buna itiraz ediyoruz. Atanamayan öğretmen kelimesinde bir kendisine bir iyi niyet atfetme var. Aslında atayacaktık da çok zorluklarımız var, atayamadık. Bir de karşısındakine kusur atfetme var. Atanamamışsın sen. Yani demek ki sende bir eksik var ki atanamayan öğretmensin diye. Burada önce şunu hatırlatmak lazım. Salon tabii bu bilgiyi benden iyi bilenlerle dolu ama televizyonları başındakiler için Sayın Recep Tayyip Erdoğan iktidara gelmezden birkaç ay önce devrin başbakanını 68 bin atanmayan öğretmen var. Madem atamayacaktın niye okuttun diye eleştiriyordu. Ve diyordu ki gelir gelmez bu sorunu kökünden çözeceğiz. Geldi 22 yıldır iktidarda ve sonunda atanmayan öğretmen sayısı 1 milyonu geçmiş durumda. İşte şimdi öğretmenlik meslek kanunuyla bu 1 milyon mezun edip atamadığı öğretmene atanamayan öğretmen diye bir eksiklik, bir kusur atfediyordu. İşte onu şimdi şeytani bir projeyle kanun teklifi yasalaşırsa eğer gerçekten kusuru olan 1 milyon öğretmene dönüştürecek. Diplomalarını çalacak. Diyor ki evet siz eğitim fakültelerine girdiniz. Önce lisede çalıştınız. Öğretmenliği gönlünüze koydunuz. Sınava girdiniz, kazandınız, yerleştirildiniz. Okulunuzu bütün güçlüklere rağmen, ailelerinizin ekonomik güçlüklerine rağmen, barınma sorunlarına rağmen, Türkiye'de üniversite öğrencisi olmanın maddi ve manevi sorunlarına rağmen başardınız. Biz size diploma verdik, öğretmen ünvanı aldınız ama bu yasa çıkınca hepinizi ben öğretmen adayı statüsüne döndürüyorum. Ve içinizden bazılarını alıp onları Milli Eğitim Akademisi'nde 2 yıl eğitime tabi tutup ondan sonra atacağım. Peki kaçımızı yapacaksın? İhtiyaç kadarını. Bu sene için bu rakam 24 bin mesela. Ne kadar emekli olduysa o kadar alacakmış. Eğitim fakültelerini kapatsak, öğretmenliğe işte formasyon almayla geçişleri falan durdursak, bu hesabı uygulasak, 1 milyon atanmayan öğretmenin hepsinin bu imkana kavuşması için 48 yıla ihtiyaç var. 48 yıla. En iyimser yaklaşımla 40 yıla ihtiyaç var. Yani 1 milyon öğretmenden şanslı 20 binini Bu şanslıya da bir soru işareti koymak lazım parantez içinde. Milli Eğitim Akademisi'ni alıp oradaki hem de geçen Mayıs ayında, yani 2 Mayıs önce son seçimlerin yapıldığı Mayıs ayında, Nisan'da mülakatı kaldırma sözü verenler şimdi mülakatın daniskasını yapıyorlar. Bu bakanın deyimiyle mülakatı kaldıracaktınız, söz vermiştiniz deyince şöyle diyor. Mülakatı kaldırmayacağız, mülakat gibi mülakat yapacak. Mülakatın daniskasını yapacak. Mülakatları subjektif olarak değerlendiriyorduk. Subjektivitenin, öznelliğin daniskasını yapacak. Belli sayıda öğretmeni alacak, akademiye getirecek, 2 yıl boyunca güya eğitecek, 2 yıl boyunca değerlendirmeye tabi tutacak. Subjektif kriterlerle, yaşam biçimiyle, siyasi görüşüyle ve 2 yıllık mülakatın sonunda mezun olabilen, kendisine uygun yapıda olanları atayacak, geri kalanları da dışlayacak. Bu herhalde Cumhuriyet tarihinde devletin millete, milletin evladına, öğretmen olarak bir grup 1 milyon gence kurmuş olduğu en büyük kumpastır. 6 yıl önce gönlünde öğretmen olmayı geçiren gencecik çocuklara hiçbir engel yok dediler. Tercih et, girersen okursun dediler. Girdi, bitirirsen mezunsun dediler. Diplomayı verdiler. Önce kura çekeceğiz dediler. Sonra mülakat dediler. Şimdi diyor ki 2 yıl bir gözümün önüne gel. Benim tedrisatımdan bir geç. Olursa atarız, olmazsa ağaç kavuğu yersin diyorlar. Biz buna itirazı bu süreçte yaptığımızdan çok daha net ve çok daha sert bir şekilde önce bütün Anadolu'da ve Trakya'da yükselteceğiz. Sonra da meclis zemininde bunu uzun uzun ifade edeceğiz. Bu yan kesiciliktir. Bu diploma hırsızlığıdır. Bu insanların geleceğini çalmaktır. Umutlarıyla oynamaktır. Ayrıca kanun eliyle kazanılmış hakların devlet tarafından vatandaşın elinden alınmasıdır ki görülmüş iş kabul edilecek bir iş değildir. Bu yüzden bu meseleyi son derece önemsediğimizi ifade etmek isterim.